Inter'de işler sarpa sardı. Christian Chivu, Jose Mourinho'yu götüren 3 ila 4-2-1'e sarıldı. Hakan Çalhanoğlu'nu istemiyor. Ancak Juventus yenilgisinde bile MVP olan Türk milli takım kaptanını kesmek zor. Rumen teknik adam devam ederse Hakan'ın Ocak ayında parçalıyı giymesinin önünde kimse duramaz. Sahneye entegre oldu. Hakan Çalhanoğlu, kaliteli performansı ve güçlü kişiliğiyle Juventus karşısında alınan mağlubiyete rağmen Inter'in en parlak yüzü olarak parladı. Bu yaz çıkan söylentiler ve sezon başında yaşadığı zorluklar göz önüne alındığında, Hakan sahneye hala tam anlamıyla entegre olduğunu gösterdi. Titiz bir sabır gösterildi. Il Giorno gazetesi Kalha lakaplı Türk milli takım kaptanının sürecini ve ortama yeniden uyum sağlamasını ele aldı. Yaz boyunca yaşananların perde arkasını kaleme aldı. Marotta, her şeyden önce, cumartesi günü kararlı olabileceğini gösteren bir oyuncuyu geri getirerek, titiz bir sabırla anlaşmazlığı gidermeyi başardı. Bu şüphecileri ve Hakan'ı aceleyle satmak isteyenlerin kafasını karıştırdı, Inter'i omuzlarına aldı. Çalhanoğlu bu yenilenen bilinçle Inter'i omuzlarına alıp, geçmişte gittikleri sulara geri götürmeyi başarabilecek tek isim. Bu sezon ilk birkaç oynamadığı maçın ardından tehlikeli bir şekilde yaklaştığı görülen uçurumdan Inter'i uzaklaştırabilecek tek isim. %96 pas yüzdesi Juventus karşısındaki yenilgiye rağmen Inter'i ayakta tutan Hakan 99 kez topla buluştu. %96 gibi inanılmaz bir pas isabeti yakaladı. Yenilgiyle gölgelenen bir gecede bile MVP seçilmeyi başardı. 3 ila 4-2-1'e geçme fikri karmaşık taktik senaryoları gündeme getirdi. Çalhanoğlu'nun 11'den kopma riski ortaya çıktı. Ancak Juventus maçından sonra Inter'i orta sahada Hakan'ın zekası olmadan hayal etmek imkansız. Her teknik direktörün arzuladığı lüks bir sorun.